Merhaba arkadaşlar, size Prezi nedir ve nasıl kullanılır kısaca bundan bahsedeceğim ve yaptığım örnekleri göstereceğim. Prezi, internet üzerinden erişim sağlayabildiğiniz bir sunum sitesidir. Google'a Prezi yazıp girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Yeni kayıt olmak için Get Started'e tıklıyorsunuz. Buradan Free yani bedava kısmını seçip kayıt olabilirsiniz. Eğer zaten üyeyseniz login kısmından giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Bu Prezi Next yani yeni bir sürümü, ben klasiği kullanmayı tercih ediyorum. Burada hazırladığınız sunumlar yer alıyor. Yeni bir sunum hazırlamak için New Presentations'a tıklıyorsunuz. Buradan isterseniz hazır şablonları kullanabilirsiniz. Use Template dediğiniz zaman seçtiğiniz arka plan, mesela bunu seçtiğiniz zaman arka plana böyle bir sayfa açılıyor. Veya şablonu kendiniz ayarlamak istiyorsanız Start Blank Prezi dediğiniz zaman boş bir sayfa açılır. Öncelikle yeni bir frame eklemek için buraya tıklıyorsunuz. İstediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Daha rahat hareket edebilmek için ekrana farenin topuyla veya kontrol tuşu ile zoom yapabilirsiniz. Gitmek istediğiniz kareye sol taraftan ulaşabiliyorsunuz. Mesela dört numaralı kareye tıkladığınız zaman karenin içinde olduğunuz için karenin köşelerine tıklamanıza izin vermiyor. Bunun için farenin topuyla biraz zoom'u azalttığınız zaman köşelere, rahatlık, köşelere rahatlıkla dokunabilirsiniz. Kareyi bu şekilde hareket ettirebilirsiniz. Büyütüp küçültmek için köşeleri veya artı eksiği kullanıyorsunuz. Buradan tutarak sağa veya sola döndürebilirsiniz. Köşeye geldiğiniz zaman döndürme işareti gelir. Şurada gördüğünüz kenarlıkları ayarlamak için buradan değiştirebilirsiniz. Veya görünmez olsun isterseniz bu şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi köşeler şu an görünmüyor. İçine bir yazı yazmak istediğiniz zaman önce çift tıklayarak karenin içine giriyorsunuz. Daha sonra herhangi bir yere tıkladığınız zaman yazı yazabiliyorsunuz. Yine köşeleri kullanarak yazı metninin boyutunu ayarlayabilir, metinden çıkıp eldiven ile hareket ettirebilirsiniz. Buradan yazının tipini ve rengini ayarlayabilirsiniz. Free sürümü olduğu için çok fazla özellik mevcut değil. Şu kısımdan yazıyı büyütüp küçültebiliyorsunuz.
Buradan da kalın veya italik yapabiliyorsunuz. Şimdi e, buradan yazdıklarınızı maddeler halinde gösterebilirsiniz. bir, iki, üçüncü madde olacak şekilde bu. Bu şekilde yani. Buradan yazınızın hizalamasını yapıyorsunuz. Bu kısımdan da paragraf boşluğu bırakabiliyorsunuz. Bir nevi tab boşluğu, yani tabla aynı işlevi görüyor. Yazılarınızı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bir resim veya video eklemek istediğiniz zaman insert yani ekleyi kullanacaksınız. Burada seçenekler mevcut. Resim eklemek için burayı kullanarak bu bölümü yükleyebiliyorsunuz. Sembol veya şekil eklemek için burayı tıklıyorsunuz. Burada hazır şekiller mevcut. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. YouTube'dan video eklemek isterseniz de buraya tıklıyorsunuz ve video linkini bu alana yazıyorsunuz. Mesela bu şekilde linki kopyalayıp buraya yapıştırdığımız zaman açılıyor. Ama tabii ki yüklenmesini beklemeniz gerekiyor. Eğer internetiniz yavaşsa daha önceden indirip bilgisayarınızdan da ekleyebilirsiniz. Bunu da bu kısımdan P D F veya video dosyalarını yükleyebiliyorsunuz. Bu kısımdan da ok ekleyebilirsiniz. Arka plana müzik eklemek isterseniz de burayı kullanıyorsunuz. Sunuma başladığınız zaman şarkı da otomatik olarak başlar. Şarkı bitse dahi sunum devam ediyorsa şarkı tekrarlar. Bilgisayarınızda yer alan bir PowerPoint sunusundan yararlanmak istiyorsanız da burayı kullanacaksınız. Şu an buraya sunumlar yükleniyor. Burada yer alan sayfaları bu şekilde ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir kare oluştu. Her seferinde yeni bir kare oluşacak. Bu kısımdan arka planınızı şekillendirebilirsiniz. Eğer bunları istemiyorsanız da buradan bilgisayarınızdaki bir görseli arka plan olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi her karenin yanında numarası var. Çift tıkladığınız zaman bu şekilde karelerin sırasını ve balansını görebiliyorsunuz. Eğer sıralamayı değiştirmek istiyorsanız mesela bir kare daha ekleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi beşinci ama ben bu ikinci olsun istiyorum. Bu şekilde sürüklerseniz ikinci kare olur. Sıralamayı bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi örneklere geçelim. Buradan Present'a basarak sunumunuzu izleyebilirsiniz. Ok tuşlarıyla sunumu ilerletiyorsunuz.
Burada gördüğünüz gibi yüz seksen derecelik bir dönme var. Peki bunu nasıl yaptım? Ben size kareyi nasıl döndürebileceğinizi göstermiştim. Buradan karenin köşesine gelerek bu şekilde çevirdiğiniz zaman yüz seksen derece döndürmüş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikiden üçe geçerken yüz seksen derece dönmeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben çok tavsiye etmiyorum çünkü çok kullanırsanız göz yorucu olur ve sunumunuzu kötü etkiler. Bir diğer sunuma geçelim. Müzik ekleyebileceğinizi söylemiştim. Bu müzik eklenmiş bir sunum. Şimdi başlatalım. Şu an arka planda müzik çalıyor. Şimdi ilk bakışta sadece dokuz karelik bir sunum varmış gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. dokuzuncu kareden onuncu kareye geçerken bakın gördüğünüz gibi derinlemesine bir geçiş oldu. Kareleri yeterli boyutta küçülttüğünüz zaman sunum içinde sunum varmış gibi bir his yaratabilirsiniz. Bunu neden yaptım? Çünkü arka plana sadece bir fotoğraf eklemeye izin veriyor. Bu şekilde yaparak farklı arka planlar elde edebilirsiniz ve, e, değişik bir perspektif yakalayabilirsiniz. Şimdi biraz bakalım. Yine buraya bir video ekledim. Evet arkadaşlar, Prezi bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.